Herkese merhabalar. Bugün Hacı Hasanoğulları'ndayız. Sizin istediğiniz siparişleri ben getiriyorum demiştim ve sözümü tutuyorum şu anda. Adreslere doğru yola çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, yeni siparişimizi getirmek için Yunus telefona geldik. Bakalım bizi kim bekliyor? Ne haber? İyi misin? Sen söyledin değil mi?
Evet.
Al o zaman afiyet olsun. Afiyetle ye. Evdekilere selam söyle. El salla kameraya. Evet, şu anki durağımız Türk Telekom Bursa Bölge Müdürlüğü'ne geldik. Siparişimizi getiriyoruz. Ben götürüyorum demiştim. Götürüyoruz abi. Görüyorsunuz. Kalitede hizmet yok. Evet, maskemizi taktık. Asansördeyiz. Biraz fobim var ama korkuyorum şu an. Ee, Ich bin Losch, ich bin Karışlı ya. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, buyurun.
Teşekkür ederiz. Tatlı gönderdi Mustafa Bey. Hı.
Ya niye böyle bir şey yaptı ya?
Hı.
Ay evet ya, niye bizim
Aynen.
Evet hadi gel.
Vallahi.
Buyurun bize bir şey ikram edelim.
Vallahi gideceğiz hemen biz. Ee, çok fazla sipariş var bugün. Ben paylaşım yapmıştım. Ben de atacağım bugün kargoyu diye. Öyle çıktık.
Ay evet, Instagram'da siz misiniz o?
Ha, evet, ben paylaşım yaptım. Ee, çok fazla, yani çok inanılmaz yoğunluk var.
Evet evet. Evet, kargonuzu ben getireceğim diye.
O yüzden aynen.
Vay ben de
O yüzden kaldı öyle. Aynen. Sizler nasılsınız?
Ben hiç görmedim.
İyi misiniz?
Yok, ben takip ediyorum da ondan.
Ya, do- doğrudur.
Ben de, ben de şey yapayım. Teşekkür ederim. Valla bir şeyler ikram etseydik.
Rica ederiz. Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Vallahi çok sağ olun. Evet, şu anda üçüncü sıradayız. Üçüncü paketimizi vereceğiz. Bakalım bizi kim karşılayacak? Evet, çıkıyoruz. Bakalım bahşiş verecekler mi? Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber reis?
Eyvallah. Siz nasılsınız?
Vallahi nasıl gidiyor? İyi çok şükür be.
Valla gördüğüm gibi hemen sipariş ettim abi.
Ha, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Nasıl gidiyor? İyisin?
Eyvallah. Bugün
Kızım.
Şey, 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 şey.
bugün nişan yerime bakmaya gidiyorum da o yüzden dedim acaba nişanımız var.
Ha. Ha, ha öyle mi? Hadi hayırlı olsun inşallah.
Evet. Onu çok seviyorum. Yani onun sayesinde yani çok eğleniyoruz, gülüyoruz. Yani baklava da yani sadece şeydi, bahaneydi.
<laughs> Eyvallah.
Onu görelim istedik. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Eyvallah, çok sağ olasın. Afiyet olsun. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Ne demek, görüşürüz.
Eyvallah. Evet, şu anda üçüncü siparişimizi de verdik. Bakalım dördüncü durağımız neresi olacak? Geçiyoruz. Evet, şu anda dördüncü adrese geldik. Dördüncü adresimizin paketini vereceğiz. Soğuk baklava. Benim de vazgeçilmezim bu arada. Yemeyen mutlaka denesin, bomba. Otobüs geliyor, dikkat. Getirdim kuryeni. Şey, kuryeni getirdik.
Allah razı olsun abi.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi Allah'a şükür abi. Seni sormalı.
Eyvallah, çok şükür.
Çay ikram edeyim size.
Allah razı olsun. Kaçacağız abi. Çok fazla paket var.
Tamam.
Ee, afiyet olsun. Afiyet deyin inşallah.
Allah razı olsun.
İyisiniz değil mi abi?
İyi Allah'a şükür abi. Sağ olasın.
Allah işler versin abim benim.
Amin.
Var mı isteğiniz?
Canınızın sağlığı. Dikkat edin kendinize.
Allah iş rastlığı versin. Buradan da selam söylüyoruz.
Evet. Görüşürüz. Beşinci adrese gidiyoruz şu an. Yoldayız. Evet ve son siparişe geldik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Osman Bey yok mu?
Burada.
Osman Bey merhabalar. Hayırlı işler. Evet.
Oğlum seni başka türlü göremeyeceğiz biz.
Görüyor musunuz? Evet. Görüyorsunuz değil mi? Osman abim. Ne yapıyorsun abicim?
Abi Hacı, Hacı Hasanoğulları'ndan yiyorduk ama senin elinden <laughs> olunca daha lezzetli oluyor.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs>
Baklavanın siparişini getirdim abi.
Abi seni gördüm mutlu oldum.
Afiyetle vallahi. Ben bilmiyordum senin olduğunu.
Ciddi mi ya?
Gerçekten bak. Yemin ederim okumadım hiçbir siparişi.
Allah Allah.
Sonra en son numaraya baktım. Aa bizim Osman abi dedim.
Ee, altına not aldım yalnız.
Oradan çıktı.
Sen gelmeseydin almayacaktım.
Gel abi gel. Gel.
<laughs>
Bu arada bütün her şeyi buradan alıyorum. Benim arka planda da gördüğüm şeyler var ya. Hepsi buradan. Ben o kadar dostumuz var ya düşün.
Abi teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teyzenin evladı.
<laughs> Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Abi afiyetle. Eyvallah abi.
Kendine iyi bak, sağ olasın.
Görüşürüz inşallah. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli bence. Geri kalan diğer siparişleri dağıtmaya devam edeceğiz. Fazla uzatmayalım. Burada kısa keselim istedik. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi, Hacı Hasanoğulları'nı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esenle kalın. Dediğim ya videonun başında soğuk baklava diye. Onu mutlaka deneyin. Öpüyorum. Sevgiler, selamlar.